Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vestel venüs Z yirminin kutusunu açtım ve kutu açı, kutu açısını yani kutu açılışını yaptım. Fakat telefon gayet güzel. Hani fiyat performans canavarı diyebileceğimiz bir şey. Onun hakkında size bazı sevip sevmediğim özelliklerini bahsedeceğim. Şimdi öncelikle telefon geliyor. Direkt kutuyu açtığınızda şöyle telefonu açalım. Telefon bir köşede kalsın. Bu da kutusu bu arada, merak edenler olursa. Sonra kutunun bunu çıkarıyoruz. Korumasını çıkarttık. Sonra buraya geldiğimizde şarj aleti ve şarj kablosu var. Şurada da sim iğnesi varmış. Şöyle göstereyim. Sim iğnesi varmış. Bunu geri koyalım. Şarj kablosu var. Tabii ki de Type-C çıkıyor. Type-C çıkması çok güzel bir şey. Hani birçok firma hala micro type, micro U S B'den devam ediyor. Vestel hızlı şarj adaptörü. Gördüğünüz gibi şöyle özelliklerini size göstereyim. Yani hani gayet güzel hızlı şarj. Quick üç sıfır şarj desteği, hızlı şarj destekliyor. Bu şekilde kullanıcı kılavuzları falan çıkıyor işte. Bunlar şöyle kullanım kılavuzu. Zaten okumayacağınız için geri koymaya geri, geri koyabiliriz. Geri koyduktan sonra kutumuzu şimdi telefona tekrardan gelelim. Şunları bir köşeye iteyim ben. Böyle elimize aldığımızda şimdi ilk önce bizi altı, beş nokta altmış beş inçlik bir ekran karşılıyor. Ee, sıfırdan kuralım. Atla. Telefon gayet akıcı, gayet akıcı bir şekilde işe yarıyor. Qualcomm altı yüz otuz var. MediaTek değil. Bu da gayet güzel bir şey. Parmak izi var. Parmak izi ön tarafta değil. Şurada arka tarafta. O şekilde oluyor. Atla diyoruz. Kurulumunu yapalım. Şuradan diğer diyelim. Kabul edelim. İşte bunları kurarken tamam. Şimdi ilk önce içinde dört gigabayt RAM var. Bu gayet güzel bir şey. üç gigabayt RAM'li olan da var. Fakat dört, en az bir dört gigabayt RAM'li olanını alın derim. Sonra, e, başka dört K video çekebiliyor. sekiz K, sekiz megapiksel ön kamera var. Flash'lı çekim yapabiliyor. Şöyle gördüğünüz üzere flash var kameranın yanında. Sonra başka iki nokta iki G Hz Qualcomm altı yüz otuz var. Gene tekrardan söyleyeyim. dört K video çekebiliyor. Android oraya öyle geliyor. Fakat güncelleme alan bir cihaz. Şöyle göstereyim. Şu anda Android sekiz nokta sıfır, yani oraya öyle geliyor. Ama bu sorun mu? Hayır değil bence. Sonuçta yükseltebiliyorsunuz. Video otuz kareymiş. otuz kare dört K video çekebiliyor. Bu da gayet güzel bir şey. Yani bu fiyat bin üç yüz liralık bir cihazdan dört K video çekiyorsunuz. Eğer H D almak istiyorsanız saniyede yüz yirmi kare. yüz yirmi kare olunca daha böyle şey çıkabiliyor. Yani biraz daha kaliteyi düşürüyor. Mesela ben şu anda dört K çekiyorum.
Şöyle göstereyim. Cihazın arkasında iki tane var. E, iki kamera var. İki kamera gayet güzel çekiyor. Portresi de var. Flaşı, flaşı da var aynı şekilde. Kameraların değerlerini tam bulamadım ama bulursam söyleyebilirim. Şu anda yanımda başka bir cihazdan bakıyorum ondan dolayı. Ee, şu anda bu, bakıyorum işte. üç bin dört yüz miliamperlik bataryası var. üç bin dört yüz miliamper batarya da gayet güzel bence. Ama tek beğenmediğim yanlarından biri de Bluetooth dört nokta bir. Hani bu şu anda birçoğu cihazda beş nokta sıfır var. Ama tabii ki de fiyatına göre diyeceksiniz ki gayet güzel. Hani Type-C girişi var. Hızlı şarj destekliyor. otuz watt adaptörü var. Az önce gösterdim. yüz seksen dört gram ağırlığı var. E, metal çerçeveye sahip. Bir de söylemeyi unuttum size. Kutunun içerisinde de böyle kırılmaz cam çıkıyor. Önde ve arkada. Ha, çok sağlam mı? Çok sağlam değil. Bir kılıfla kullanmanızı öneririm. Bakın şöyle arkasında kadar fazla parmak izi tuttuğunu göreceksiniz. Bu arada sedef mavisi rengi. Rengi de çok güzel, tavsiye edeceğim bir renk. Hani diğer kırmızısı falan var ama onlara göre daha güzel duruyor bence. Daha hoş. Sonra içerisine gelelim. Biraz da kameradan bahsedeyim sizlere. Şöyle arka kamerasını gösterelim. Şöyle anladım diyelim. Tamamdır. Heh. Şöyle arka kamerasını da göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Gayet güzel. Mesela şöyle kutusunu çekelim. Hani bu fiyata alabileceğiniz en iyi cihazlardan biri derim. Fiyat mantığını üretebilirseniz çeşitlilik de ona göre artar. Başka söyleyebileceklerim, gayet akıcı bir cihaz. Gördüğünüz üzere. Herhangi bir hiçbir takılma yok. Vestel'in bir önceki cihazlarında bildiğiniz üzere bir sürü takılma yaşıyordunuz. Fakat bu cihazda öyle bir şey yok. Şimdi Z kırkı falan da var. Onları deneme, deneme şansım olmadı. Ama Z yirmi de gayet güzel bence. Hani bin üç yüz liraya bu kadar bir şey alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.